İzle, like at, abone ol. YouTube'da yepyeni bir dünya. GALACU.
Hayda, çantayı unutmuşuz Taki. Taki, ver mikrofonu. İzleyin beni.
Mısınız dostlar? Yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara havamı da atarım. Sağ kes, sol kes, misliye atarım. Birden kabal gaza basarım. Birden havayı açarım. Vurun arabanın anasını. Olmaz böyle olsa hayatlar. Tıklım tıklım olsa ne? Söyle yavrum kim tutur? Boyadım arabamda gidiyor. Boyadım tekerim toz pembe. Direksiyon bir sağ bir sağ bir sağ varın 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 varın. Boyadım tekerim toz pembe. Boyadım direksiyonum dönüyor. Direksiyonum dönüyor bir sağ bir sol varın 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 varın.
Bas gaza, true bas gaza, Kekos bas gaza.
Allah senin belanı vermesin Glamrock Freddy. Şarkının içine sıçtın değil mi?
Glamrock iyi ki de gelmişiz selam. Glamrock selam. Selam Galacu. Nasılsın Glamrock? İyiyim, sen nasılsın Galacu? Ben de iyiyim. Günler çok güzel geçiyordu. Evlerimizde Brawl Stars'ta oynadık. Akçapınar'da market var ya, Havle Market, oradan ben mavili sen de kolalı almıştın. Akçapınar'da da tostlar yedik ve döndük.
İzle, like at, abone ol. YouTube'da yepyeni bir dünya. GALACU.